Efendim hepinize iyi akşamlar. Saat on iki sıfır bir itibariyle otuz yıldan bir gün daha çaldık. Yolu yarıladık. Bu yaşıma kadar hiç doğum günü kutlamamış bir adam olarak beni bugün fazlasıyla mahcup eden sevgili akrabalarıma, yakın arkadaşlarıma, kız arkadaşıma sonsuz teşekkürler ediyorum. Gerek arayan olsun, tanıyan tanımayan herkese çok teşekkür ediyorum. E, iki aydır bu zamanı bekliyordum. Alışveriş yapmamıştım. O kadar Facebook'tan e, ayakkabı numaramı, bedenlerimi vermeme rağmen henüz bir hediye gelmedi. Sonra düşündüm, baktım neden gelmiyor dedim. Adresi vermeyi unutmuşuz. E, olabilir, olabilir. Lakin bu Facebook'tan pasta resmi falan göndermeyi yenmiyor bu. Yani herhangi bir ekstresi yok. Onun dışındakiler tıraş yani. Şu ana kadar gelen tek resmi hediye Ferdi Çetin'den. O da don gönderecek. Ferdi bu arada donumu Tazmanyalı istiyorum. Haberin olsun. Yani dona kadar düştük. <laughs> İşin şakası. <laughs> İşin şakası. Hediye gibi şeylerden de hoşlanmıyorum. Ama gönderirseniz de alırım yani. Özelden yazın. Hatta numaramı da <laughs> veririm. Ee, çok teşekkür ediyorum efendim. Beni acayip mahcup ettiniz. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bu yaşıma kadar tek amacım insanların yüzündeki tebessüm olabilmekti. Yüzündeki gülücük olabilmekti. Bu saate kadar bunu yaptıysam ne ala bana. İnşallah bundan sonra da çok güzel işçiliklerle tekrar karşınızda olacağım. Takipte kalın, beklemede kalın. Ee, herkesin ortak mesajı nice senelere. Ee, ben de şunu söylüyorum. O güzel yıllarda hep birlikte gülmek dileğiyle inşallah. Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. İyicene saçmaladım. Yarım saatte <laughs> çekiyorum şu anda bu videoyu. Nedense. <laughs> Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.